Hepinize selam arkadaşlar, ben sekiz K. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi e, Nulls bu arada bura. Zaten kupalı kaçtan anlamışsınızdır. E, bugün Nulls'a Nulls'a sonunda gelebilen Melek Şeytan hediyelerinden e, her birinden otuzar tane açacağız. Ve zaten Nulls'taki ikinci hesabımdayım, gördüğünüz gibi dört yüz elli beş kupa. E, yanlış yere girdim. Bunda zaten melek ve şeytan kostümlerine sadece eskiden bu kataloğa dahil edilen bir melekçin hariç e, kostümler var. Yani üç tane kostüm var. Diğer bütün kostümleri buradan çıkarmaya çalışacağız. E, özellikle de hiper şarj kostümleri tabii. Kara Melek Edgar ve Şeytan Mortis'i çıkarmak istiyorum ama özellikle Kara Melek Edgar'ı seçmek istiyorum. Çünkü ben Edgar mıyım? <laughs> E, o zaman ilk melek melek star hediyeleriyle başlayalım. Bunlardan her birinden otuz tane açacağız. O yüzden e, bazen sessiz kalabilirim şeylerin sayısını saydığımdan dolayı. O zaman melek star hediyelerinden başlayalım. Bu birincisi. Bundan bir şey çıkmadı zaten. Tabi güçler de açıyoruz böyle. Göğe yükseliş. Güzel aslında. İkincisi. Bundan da bir şey çıkmadı. Gene bir şey çıkmadı. Bu dördüncüsü. Bundan da bir şey çıkmadı. Gene güç açıyoruz. Yeniden doğuş. Süper. Bu beşinci. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. Bir şey geliyor sandım ya. yüz kredi. Bu da güzel. Juju'yu da açmadım bu hesapta. Dokuzuncu. Onuncu. Gene güç. Ne geliyor? Işıltılı dokunuş. Bunu sevmiyorum ben ya. On birinci. On ikinci. Bundan da bir şey gelmiyor. Gene yüz kredi. On üçüncü. On dördüncü. On beşinci. On altıncı. Bundan bir şey geliyor.
Kostüm mü? Yes. Işık Meleği Colt. Bu kostüm güzel aslında. Kara Melek Colt'un renk seçeneği olsa bile sıfır bir kostüm gibi hissettiriyor. Tabi rozeti de süper. Zaten rozetiyle falan her şeyle Kara Melek Colt'la aynı ama da neyse. Ya bence Kara Melek Colt'u şeytan bölümüne koymalı, koy, koymalıyım. Gene konuşamıyorum. Koymalıydılar. Heh. Şimdi kaçıncı oldu bu? on altıncı mı oldu? Neyse on altıncı diyelim. on yedinci. on sekizinci. Gene güç. on sekizinci de ya da bilmiyorum kaçıncıysa onda bir güç açtık tekrar. Seraf'ı da sevmiyorum ya. on dokuzuncu. yirminci. Bundan bir şey çıkmadı ya. yirminciden bir şey çıkaydı keşke. on tane kaldı. yirmi birinci galiba. Yok, bu yirmi birinci oldu. Tamam. Bu yirmi ikinci. Bu yirmi üçüncü. yirmi dördüncü. yirmi beşinci. yirmi altıncı. yirmi yedinci. yirmi sekizinci. Bir şey çıksın artık ya. İki tane kaldı. yirmi dokuzuncu. Bundan da bir şey çıkmadı. Tıklayamadım. Bir şey çıkmadı. Tabii ki de bin altın. otuzuncu. Bundan da bir şey çıkmadı. Ve bir tane de otuz tane de şeytan, şeytan sırayı açalım. Birincisi. İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Beşincisi. Ben şeytan hediyelerinden hiç açmıyorum. Ee, yani normal Brawl Stars hesabımda. Sekizinci mi neydi? Bir dakika yok. Ee, bir, iki, üç, dört. Bu kaçıncı bir dakika? dört, beş, altıncı olmuş. Bu yedinci galiba.
Sekizinci. Dokuzuncu. Onuncu. On birinci. On ikinci. On üçüncü. On dördüncü. On beşinci. Bir şey geliyor. On beşinciden bir şey geliyor. Şeytan Otis. İlk defa bir şeytan kostümü çıkardım. On altıncı. On yedinci. On sekizinci. On dokuzuncu. Yirminci. Yirmi birinci. Yirmi ikinci. Yirmi üçüncü. Sprey güzelmiş. Yirmi dördüncü. Yirmi beşinci. Yirmi altıncı. Yirmi yedinci. Yirmi sekizinci. Yirmi dokuzuncu ve otuzuncu. Hadi iki tane kaldı. Bir şey çıktı. Yirmi dokuzuncu. Bu da otuzuncu. Bir şey çıkmadı. Hey, ikisinden de otuzar tane açtık. Ve videoda sekiz dakika olmuş. Nasıl hızlı açmışım ya. Neyse bir tane de ölü kutu açalım. <laughs> Juju çıktı. <laughs> Şansa bak. Bir de yüz kredi. Ay şöhretine geçtim. İkinci hesabımda. Tabii normal hesabımda uzaylı şöhretiyim ama. Şimdi seç. E, o zaman daha ne yapalım? Lan melekten bu kadar özellik. Şeytandan da dört özellik açmışım da tabii şeytan olmadığım için görünmüyor. O zaman biraz daha açalım. on tane daha açalım her üründen. Melekler on tane daha. İkinci bu.
Yeni bir gün. Üçüncüyü açarken. Ağır darbe. Bunu hiç sevmiyorum. En sevmediğim bu. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Altıncıdan bir şey geliyor. Beş yüz. Yedinci. Bu sefer iki parmağımla tıklayacağım. Sekizinci. Bu sefer beş parmağımla tıklayacağım. Dokuzuncu. Ve onuncu. Tamam, şeytan stratejisinden de on tane açalım. Birinci. Yanlışlıkla savaş kutusuna tıkladım ya. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Beşinciden bir şey geliyor. Ya! Bana da tıklamayı kestim. Ne oluyor ya? Oyun kasıyor. Bir mücevher ne ya? Altıncı. Yedinci. Sekizinci. Dokuzuncu. Ve onuncu. Evet, Melek ve Şeytan hediyelerin Nuls'a gelmesi bayağı iyi olmuş. Çünkü e, bayağı alınması iyi oluyordu. Yani açması çok eğlenceli bunları. Ee, bakalım neler çıkmış. Colt'a kostüm çıkmıştı öncelikle. Işık Meleği Colt. Başka ne çıkmıştı? Bir dakika, yeni diyelim. Gerçi yeni de Juju'yu açtık bir tane ölü kutuda. Bir de Otis'in kostümü çıkmıştı. Otis gizemlilerde nerede? Bir dakika, şu sınıf. Heh.
Neredeydi? Heh, alan kontrolü. O sistemde de şeytan Otis çıktı. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. altmış sekiz abone oldum. Bugünlerde bayağı abone oluyorlar bana. Bir tane daha melek açayım ya. Canım çok çekti. Tamam, iki yüz altı. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. O zaman sonraki video açacağım zamana kadar ki aralıkta kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.